Gazetesiyle devam ediyorum efendim. Kesinlikle felaket olur manşeti var. Ne felaket olur sizce? Söyleyelim bakalım. Kira artışlarını %25 ile sınırlayan düzenlemenin devam edeceği yönündeki açıklamaları değerlendiren Rıdvan Akgün, bu kesinlikle bir felaket olur. Bir yıldır kavga etmeyen mülk sahibi ve kiracı kalmadı dedi. İlkses gazetesinde Çağla Geniş'in haberi. Kavga etmeyen kalmadı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, konutlarda kira artışını %25 ile sınırlayan 1 Temmuz'da sona erecek olan düzenlemeyi uzatacaklarını açıkladı. Ev sahipleri ve kiracıların karşı karşıya getiren, hatta kira uyuşmazlığı davalarında ciddi artış yaşanmasına sebep olan düzenleme uzatılması yeni tartışmalarda beraberinde getirdi. İzmir Emlak Kulübü Derneği Başkanı Rıdvan Akgün, bu kesinlikle bir felaket olur. Bir yıldır kavga etmeyen mülk sahibi ve kiracı kalmadı. Burada adaletsizlik ve kişinin tasarruf hakkına müdahale var açıklamasında bulundu. %25'lik sınır sebebiyle çıkan kira uyuşmazlıklarının geçtiğimiz <clears throat> bir yılda yargıya büyük yük bindirdiğini söyleyen avukat Onur Özkılıç ise dava dilekçesinin verildiği tarihten 9 ay sonrasına da dahi duruşma günü verildiği oluyor. Bu durum uzun süren süreçte her iki tarafında belirsiz ve huzursuzluk yaşamasına sebebiyet veriyor. %25'lik artışın devam etmesi durumunda yargının böylesine bir yükü kaldıramayacağını ve yargılamanın sürüncemede kalmasına sebebiyet vereceğini her iki tarafında tatmin edecek ortak bir formülün bulunması gerektiğini düşünüyorum dedi. Yani siz tutuyorsunuz, Çevre Şehircilik Bakanı koltuğunuzda otururken diyorsunuz ki efendim bir yıldır kira artışları %25'e geçmeyecek. Evet, 1 Temmuz'dan itibaren de buna devam edeceğiz diyorsunuz. Ama diğer tarafta bankada parası olanlara kur garantisi adı altında 200 milyar lirayı veriyorsunuz. Adam 3 milyar para vermiş, ev almış. Evinin kirası 2000 lira. Aynı apartmanda diğer kira 8000 lira, 10 bin lira ve vatandaş orada 2000 lira yerine 2500 olacak ama diğeri 8-10 bin lira alacak, öyle mi? Bu adalet mi? Gelir adaleti mi? Bunun bir ortalaması olması lazım. Enflasyonun olmadığı zamanlarda 5 yılda bir kira tespit davası yapılırdı. Şimdi enflasyon yılda %100'den fazla enflasyon var. Kira tespit davaları en az 2 yılda bir yapılmalı. Yani bu konuyla ilgili koltuğunuzda otururken Sayın Bakan, milletin parasıyla, malıyla, mülküyle ilgili çok basit kararlar veriyorsunuz. Elinizi sallasanız 50'si. Diğer tarafta Hazine ve Maliye Bakanı kur garantisini ortaya çıkarır. Siz de milletin malına %25'ten fazla olmaz dersiniz. Diğer tarafta esnafta, özellikle iş yeri kiralayan esnafta %70, %80, %90, %100 kira artışı yapar. Madem kiralık konutta yaptığınız %25 öngörünüzü adaletliyseniz madem iş yerlerinde de yapın da esnaflar bir bir kepenklerini kapatmasın, milyonlarca insan evine ekmek götürsün. Yani böyle bir adalet olur mu? Yani açık ve net burada.
İzmir Emlak Kulübü Derneği Başkanı Rıdvan Akgün derken benim o tabii ki. Kesinlikle felaket olur dedim. Dün Çağla Geniş'e, İlkses Gazetesi'nden Çağla Geniş'in özel haberinde yapmış olduğumuz röportajda bunun bir felaket olduğunu, kiracı ve ev sahibinin devamlı kavga ettiğini, tehdit ettiğini, baskın yaptığını, kapı kırdığını gördük, okuduk, izledik. Yani vatandaşın tek geliri kira geliri var ve ondan sonra tutuyorsunuz, millete baskı kuruyorsunuz %25'ten aşağı olmaz diye. Diğer taraftan kiracılar da zor durumda. Kiracıların da geçinmesi zor durumda. Hakikaten 2500-3000 lira kira öderken bir kiracı birden 7-8-10 bin lirayla karşı karşıya kalması da bir felaket. Yani asgari ücret alan bir insan nasıl ödesin bunu? O da apayrı bir durum. Yani baktığımız zaman bu dengeyi sağlayacak, vatandaşın barınma ihtiyacını karşılayacak tek bir merci var, o da devlet. Devlet bunu çözmesi lazım. Çözemiyorsa 14 Mayıs seçimlerinde artık halk teveccüh eder, yeniden gelir mevcut hükümet, o zaman çözer veya başka bir hükümet gelir, onlar çözer. Yani sonuçta her şeyin bir çözümü mutlaka olacak.